Geliyor. Dünya mazlumlarının umudu, yüreğinde millet sevdası olan, kalbinde Türkiye sevdası olan, yeni Türkiye'nin lideri, yeni Türkiye'nin başbakanı, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu geliyor. İşte Aydın burada, işte millet burada, işte güç, hedef 2023 diyoruz. Türkiye'de üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğü için çalışan lider. Gece gündüz milletiyle yürüyen, milletiyle nefes alan, milletiyle düşünen lider geliyor. Hazır mıyız Aydın? Kadro olarak Genel Başkanı, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'nu karşılamaya hazır mıyız? Tüm bayraklar, haydi Aydın! Harikasınız. Çok teşekkürler.
Bakanımız Sayın Nihat Zeybekçi'ye konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Efeler Diyarı, Aydın hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Ey ömrünü bir gayeye vakfeyleyen insan, göğsündeki imanına mazi bile hayran, aydınlı yiğitler, efeler yürüyor ardından. Seninleyiz Başbakanım, seninleyiz Ahmet Hocam, Genel Başkanımız, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu geliyor. Haydi Aydın, tüm bayraklar. Milli iradenin temsilcisi, birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı, AK Parti Genel Başkanı, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu.
Selam olsun Aydın Efelere, yiğitlere, kardeşlerime, bacılarıma selam olsun. Selam olsun bu aziz milleti ve devletimizi Akdeniz'de buluşturan Cakabe'ye selam olsun. Aydın oğullarına, bu mübarek beldelerimize vatan kılan Yıldırım Beyazıt'ın şehzadesi Ertuğrul Bey'e selam olsun. Millet zora düştüğünde, ordularımız dağıldığında ama vatan kim beni bekleyecek diye sorduğunda hiçbir yerden talimat almadan ayağa kalkan Demirci Mehmet Efe'ye, Yörük Ali Efe'ye selam olsun. Ve millet iradesi hakim olacak diye tek parti zulmüne karşı ayağa kalkan Şehit Başbakanımız Adnan Menderes'e selam ve rahmet olsun. Aydın'ın her bir köşesine selam olsun. Bozdoğan'a, Burhankent'e, Çine'ye, Didem'e selam olsun. Didim'e selam olsun. Germencik'e, İncirliova'ya, Karacasu'ya, Karpuzlu'ya selam olsun. Koçaklı'ya, Köşk'e, Kuşadası'na, Kuyucak'a selam olsun. Nazilli'ye, Söke'ye, Sultanhisar'a, Yeni Pazar'a selam olsun. Aziz Aydınlılar, Aydın'da gördüğümüz coşku ve muhabbet, Şehit Başbakanımızın yaktığı milli iradesi meşalesinin Aydın'da hala hiç sönmeden yandığını gösterdi. Hepinize teşekkür ediyorum. 5. olan kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Şehirlerimiz her biri bize güzel dersler verir. Hep bunu söylerim. Aydın bizim için istiklalimizin meşale şehirlerinden biridir. Bütün Anadolu yeis içindeyken, ordularımız dağılmışken ve düşman İzmir'e çıkmış iken, Anadolu'nun içine doğru yürüme zilleti göstermiş iken, İzzetli, Aydınlı Efeler, Türkmen yiğitler, Zeybekler ayağa kalktı ve bu topraklar ezeli ve ebedi olarak Türk yurdudur dedi. Onlara Allah rahmet eylesin. Şimdi AK Parti hareketinin iki önemli felsefesi tam da Aydın'da tecelli ediyor. Birisi istiklal, birisi demokrasi. Birisi Efelerin savunduğu istiklalimiz, onurumuz, izzetimiz, namusumuz.